Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ı koltuğa taşıyan süreci yakından takip eden bir muhabirle ilişkisi ortaya çıkan Beyaz Saray çalışanı istifa etti. Bu gelişme başkanlıkta henüz bir ayı dolmayan Biden hükümetinden ilk istifa oldu.
Suspend Deputy Press Secretary T.J. Ducklo is rooted in his romantic.
Gazeteciyle yasak ilişki hükümet yetkilisine istifa getirdi.
They became friends when she covered Joe Biden's campaign.
Beyaz Saray basın sözcüsü yardımcısı T.J. Ducklo'nun bir muhabirle olan ilişkisi ortaya çıktı. Haberi yapan Politico gazetesi muhabirini seni yok edeceğim diyerek tehdit etti. Önce uzaklaştırma aldı, ardından istifa etti.
Kamala Harris, and she still wrote and talked about Biden. When political
Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Ducklow'un istifasını kabul ettiklerini duyurdu. Ducklo'nun istifası görevde bir ayını doldurmayan Biden yönetimindeki ilk istifa oldu.
To his initial apology, he sent the reporter a personal note expressing his.
Ducklo'nun Axios haber sitesi adına çalışan Biden'ın seçim kampanyasına ve göreve geliş sürecine ilişkin haberleri takip eden bir muhabirle ilişki yaşadığını iddia etmişti.
Did to the Politico reporter.